Herkese merhaba arkadaşlar. Ay sıçtım. üç, iki, bir. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Bilal ve bugün sizlerle değişik oyunların yeni bir bölümüyle beraberiz. Bu seferki oyunumuzun adı Sploot ama ben buna sıçan kuş diyeceğim. Sıçan kuş oyunu. Uçuyorsunuz ve etrafa sıçıyorsunuz. Tek yaptığınız bu. Başlayalım. Start. Temiz alan. Of, sıçmak buna benziyor. Evler yüz, insanlar bin. Ekmek yerseniz artı sıfır nokta iki x veriyormuş. Falan filan, arabalar falan. Neyse. Evet. Şimdik. Evet. Şimdi nasıl hiçbir şey hiçbir şey basıyor muyuz? Neyle sıçıyoruz? Ha, giderken kendi sıçıyormuş bu zaten. Ha, bakayım şunlara. Uuu. Oo, süre işliyor. Süre işliyor, hemen sıçmalıyım. Fareyle hareket ettiriyorsun, sadece tek yaptığınız bu. Uuu. Ne sıçıyoruz be? Şuradan ekmek yiyelim. Ekmek. Ekmek yeme pampa. Oh. Şimdi daha fazla sıçarız. Şu ekmek. Anam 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 anam. Ne kadar ekmek o kadar sıçmık. Aha, şurada giden adama da sıçık. Abi ne kadar sıçıyor bu kız ya. Bu kız diyorum. Bu kuş ne kadar sıçmıklı bir kuş. Sıçan kuş. Of, on üç bin puan yaptım hadi. Sizler de bu oyunu indirip ee, oyunda yaptığınız puanı söyleyebilirsiniz. Evet, arabalara o sıra o sıra gidiyoruz. O sıra diyorum. Sıça sıça gidiyoruz. Aha. Gel bakayım. Aha, insan. Of, iyi, iyi sıçtım kafasına. Gel bakayım, hop. Oh, mis gibi sıçtım mis. Şu arabaların ağzına sıçtım. Sıçan kuş. Tat. Şu aha şuraya aha, ekmek yemem lazım. Ekmek yok mu? Ne kadar ekmek o kadar güzel. Ekmek yerseniz aldığınız puan iki kat, sıfır nokta iki kat yükseliyor. on tane ekmek yerseniz artı yok. Kaç yükseliyor lan? beş tane ekmek yerseniz mi? Evet, beş tane ekmek yerseniz tam bir kat daha fazla sıçıyorsunuz. Yani daha fazla puan alıyorsunuz. Hop. Şöyle şu arabayı da sıçalım. Oh, mis mis mis. Ş- şuradan oh wow, adam bağırıyorsunuz mu? <laughs> Wow. Abi ne bağırıyorsunuz ya? Aa, şu kızın kafasını sıçacağız. Hop. Aa, çarptık. Tüh. Ne kadar neye çarpmışız? Evet. Herhangi bir şeye basarak restart diyoruz. Tekrar yapalım. Hadi bakalım, bu sefer daha çok sıçacağım. Yüksek skorumuz kırk yedi binmiş. La ben bunu yüz bin yaparım ya. Sizce yüz bin yapabilir miyim arkadaşlar? Bence yaparım. Şu çok daha fazla puan veriyor. Şu çok acayip puan veriyor. Ben bunu çok sıçmam lazım. Hadi hadi çabuk çabuk çabuk. Sıçma başlasın. Hop, hadi başla lan. Başla. Of, şuradan ekmeği yiyelim önce. Ekmeksiz. Anam anam anam. Az daha çarpıyordum. Çok muhteşem. Hop. Lan şu adamı sıç. Evet. Sıçmak devam ediyor. Şimdik. Oh. Gel bakayım, gel gel gel. Yolda devam ederken sıça sıça gidiyoruz.
Uuu, ne sıçtım. Şuradan az bir şey ekmek yemem lazım. Daha fazla para almam lazım. Ekmek yem mi pampa? Ekmek yem mi? Aha şurada iki tane arka arkaya altın araba. Uuu, bir sürü puan. on altı bin oldu. Daha fazla ekmek daha fazla sıçmık demektir. O zaman ekmek alın. Ekmek yem mi pampa? Hop. Bak şuna sıçacağım hop. Abi bu nasıl bir insandır? <laughs> Adamın sesi çok muhteşem. Sıça sıça gidiyoruz hala. Oy! Yere çarpıyordum. Gel bakayım gel. Oh yine bir sıçmık daha. Sıç. Oho. Adam ne bağırdı be. Şunu ekmek yiyelim. Evet artık aldığımız puanlar iki katına çıkıyor. Hop. Lan sıçacak bir şey bulamadım ya. Şöyle gidip bari. Aha altın araba. Gel bakayım. Oh sıçtım be. Daha yarısı olmadan elli dört yaptım. Ben bunu yüz bini geçerim. Biraz da ekmek yersem daha fazla puan alabilirim. Evet hadi ekmek yiyip daha fazla sıçalım. Hop. Kucu kucu kucu. Bak bak. Şşş. üç yüz altmış doskop. Dışk. Sıçtım. üç yüz altmış doskop. Dışk. Atah be sıçamadım. Atah be. Atah be neyse. Evet altın insan. Gel bakayım. Allah çarpıyordum az daha. Şu kel kafasına sıçalım. Ah sıçamadık. Gidiyoruz. Ekmek. Artık bir sıçsak üç puan alıyoruz. Çok iyi puan alıyoruz. Hadi bakayım. Evet. Artık bir sıçsak üç puan alıyoruz ve araba. Arabaya da sıçtık. Artık yüz bine çok az kaldı. Evet efendim. yüz bine gidiyoruz. Evet. Evet efendim. yüz bine az kaldı. Ve altın arabaya sıçtık. doksan dokuz bin dokuz yüz seksen ve yüz bin. yüz bin barajını açtık. Artık ekmek yiyelim. Ekmek yemi pampa. Bu nasıl bir şey ya? Havada ekmek uçuyor. Günahkar pislikler. İşte böyle havada ekmek bırakırsanız böyle çarpıla çarpıla kafanıza kuş sıçar. Ben bir talih kuşuyum. Kulu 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 kulu. Lan hiç bokum nerede lan benim? Oy anam. Boklarıma bakayım derken öldüm. <laughs> Neyse ya yüz on bin yaptım. Son bir el daha oynayalım. Ondan sonra videoyu burada bitirelim. Hadi start. Bakın yüksek skorum. Bazen zevkine oynanacak bu oyun. Yani çok da böyle muhteşem bir oyun denemez. Canı sıkılırsa böyle bir oynayabilirsiniz. Şurada dakikamız. Oho. Hadi başla, hadi başla, hadi başla. Başlasana ulan. Ha, şurada araba var. Hop. Başladı mı? Bak ilk başta daha mı yavaş gidiyor? Bana mı öyle geliyor ya? Sanki daha sonra hızlanıyor gibi. Ekmek yiyince hızlanıyor mu acaba? Önce bir sürü ekmek yedim ne dersiniz? Bakalım ekmek yiyerek biraz X kası, X kasalım yani. Ne, X P dediğin nasıl bir şey ya bu? Ekmek yiyerek daha çok güçlenelim. Sıçmıklarımız güçlensin. Ne kadar ekmek o kadar sıçmık.
Hop. Ne kadar ekmek o kadar köfte demişler. Ne kadar ekmek o kadar sıçmıktır yani. Hop. Hop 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 hop. Yani burada köfteye sıçmık demedim. Ama oyunda sıçmık yaptığımız için ekmekle o yüzden yani karıştırıyorum. Evet. üç puan, üç katını aldık artık. Artık sıçabiliriz her yere. Bakın sıçmıklarımız gidiyor. Gel bakayım. Hop, arabaya sıçamadık. Araba bizden daha hızlı. Lan insan, altın insan gel bakayım. Hop. Artık çok hızlı sıçıyoruz. Pıtır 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 pıtır. Oba. Oba. Vele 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 vele. beş kat yapayım ben şunu. on tane daha şey yemem lazım. Hadi. Kaldı üç, kaldı yedi. Kaldı altı. Kaldı beş. Kaldı dört. Kaldı dört efendim. Evet, skora gidiyoruz. Kaldı dört. Kaldı dört. Kaldı üç. Kaldı iki. Kaldı bir ve son ekmeğimiz. Hatta bir tane daha bonus olarak yiyoruz ve artık sıçabiliriz. Artık muhteşem bir puan kazanıyoruz. Hop. Hop. Ben doğru düzgün sıçamadım hala. Gelin bakayım. Şu altın eve bir sıçalım. Altın ev kaç puan veriyor acaba? Hmm, iki bin puan. İyi iyi. Gel bakayım. Hoppa. Hoba. Her yere sıçıyoruz. Araba lan, arabalar beklesenize ya. İnsan. Aha, artık altın araba, sen kurtulamazsın. seksen dokuz bin oldu, evet. Evet, sıçmaya devam ediyoruz. İnsan gel. Artık sen de talihli bir insansın. Oba. Kel kafana sıçayım. <laughs> Evet efendim, gidiyoruz. Sıçmaya sıça sıça devam ediyoruz. Şurada altın araba. Evet, ona da sıçtık. Sonra bir tane altın ev. Sonra altın insan. Yani cool insan, yani cool girl. Cool'ları da böyle cool'luğunu bok ederiz. Evet, süre azalıyor. Artık son dakikalar. iki yüz bin ona yaklaşacak mıyız? Altın insanlığı kafanasına sıçtık. Evet. Ve iki yüz bin. iki yüz bin yaptık. Artık iki yüz bin puanlı sıçan bir kuşuz. Evet. Sıçan kuş. Oba. Ne güzel sıçıyoruz be. Pıtır pıtır pıtır. Hayat kuşları güzel. İnsanların kafasına sıçmakla geçiyor. Şu hop. üç yüz altmış noskop. Şu hop. Puh. Gördüğünüz gibi üç yüz altmış noskopu çaktım. Ah be. Kafayı çarptık. Ne? iki yüz elli bin. iki yüz elli dört bin dokuz yüz doksan bir puan. Vay anasını. Ee, istediğiniz teşekkür ederim arkadaşlar. Çok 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 güzel. Bu oyunu indirme linkini aşağıda bulabilirsiniz. İndirebilirsiniz bu oyunu ama pek önerim. Çok sık, yani çok uzun süre oynanabilecek bir oyun değil ama zevkini çıkarmak için oynayabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bu videoyu izlediğinizde büyük ihtimalle bayramda olacaksınız. Hepinizin bayramını tekrar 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 kutluyorum. İyi günler efendim. Bay bay.